Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük şeye gideceğiz. Ne olur? O, biz bunu geriye almışım ama. Bugün şöyle büyük kule gibi şeye çıkacağız. 24 tane altın ayıcımız var. Bir tane de büyük olmasın. Hemen başlayalım. Şu tuşa basıyoruz. Size şu Legoların olduğu yere kadar nasıl kolayca gelebilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta şunun oraya gelip şu ucundan zıplıyorsunuz. Buradan tutunup buraya tutunuyorsunuz ve bekliyorsunuz birazcık. Bakın oradan DJ Player'in disco şeyi gözüküyor. Gerçekte kaç? 20 saniye olmuş. Normalde 25 saniye. Wow. Buradan son güç zıplıyorsunuz. Bakın. Şuraya çıkmaya çalışacağız. Buraya çıktıktan sonra gerisi kolay. Buradan evin üstüne, buradan buraya atlayabilirsiniz ya da oradan direkt buraya atlayın. Buradan böyle. Buradan böyle yaptıktan sonra durun, bekliyoruz biraz. Şuradaki minik uzun yere geldiğimiz zaman yapacağız. Evet, böyle çıkıyorsunuz o zaman. Şöyle şuraya. Oyun niye kasıyor? Hı. Oyun kasıyor. Yeter. Bir bakacağım video kaç FPS'e düşmüşüz diye. Bakın benimle aynı şeyleri yaparsınız. Olur. Oo, düşüyordum. Yani gördünüz mü? O solda kutu vardı.
Evet, olmadı. Olmadı. Merak ettiğim şey de buydu. Ben gene hemen aynı yere gidip geliyorum. Geldim. Buradan ya olmadı. Oh tamam. Böyle tutunuyorsunuz düşüp. Sonra zıplıyorsunuz. Buraya bakın. Şu solda bir tane kutu var. Ay sağda. Ona tutunup böyle yapacaksınız. Sonra buna. Sonra buna basacaksınız. Bakın buna tutunacaksınız. Bakın buna elinizle tut. Sonra buradan şu sola gideceğimizi düşünebilirsiniz. Ama buradan gidiyoruz. Bakın burada ta başa falan gidiyorsunuz. Ama bunlara gerek yok. Birazcık da olsa kısaltacağız. Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca yukarı çıktık. Buradan hemen parkuru yapın. Bu parkur kolay zaten. Bakın buradan şöyle şuraya tutunun. Tabii ki bunun dakikası 10 dakikada falan bitiriyor adam. 10 dakika 13 saniye mi neydi ya? Zor olur ya. Ben 5. Dakikadayım. Bu arada inşallah görüyorsunuzdur. Bakın buradan ikili zıplayıp bırakıyorsunuz. Bir kere zıplıyorsunuz. İki defa daha zıplayıp şuraya bakın, direkt ikili zıplama yapıyorsunuz. Bakın böyle. Risk almayın. Direkt buraya atlayın. Şöyle lan. Ben videodan önce bunu çok iyi yapıyordum. Hayda. Heh. Ya. <laughs> Niye düşüyorum? Aranızdan birisi denesin, şu yokuştan çıkabiliyor muyuz ona göre. Hızlı yapmanın bug'ını bulsun. Şu an yapamam. Çünkü buranın aşağısı dümdüz gidiyor. Direkt. Yani direkt ölüm. Tamamdır. Buraya geldiniz. Burası son aşama. Şu en üst var ya, oraya çıkacağız. İki tane yöntem var işte. Onları yapacaksınız. Birinci yöntem. Şurada bir tane merdiven var ya. Bunu buradan yüksek zıplayış yapacaksınız. Daha deminki gibi. Oradan hop tutunacaksınız. Bakın tutunacaksınız. Benim yöntemim buradan. Şöyle geliyorsunuz.
Şöyle direkt buraya çıkabiliyorsunuz. İsteyen benim yöntemim, isteyen orijinal yöntemi kullanabilir. Oradan bakın merdivenden oraya atlayıp buraya geliyorsunuz. Sonra burayı tutunuyorsunuz ancak tutunamadım. Az adrenalin krizi geçirdim daha demin. Evet, buraları tekrar baştan yapacağız. Gördüğünüz gibi bakın ucundan tutun, yavaşlatıp bakabilirsiniz. Ben yavaşlatamam orayı. Ben de o edit yok. Bakın buradan tutunup buraya çıkıyorsunuz. Burada kısa yol falan yok. Burada direkt büyük atlama yapacaksınız. Sonra bak oradan buraya uzun atlayış. Bakın buradan tutunabiliyorsunuz. Buradan tutunma yok yani. Buradan tutunamıyorsunuz. Şuraya gelip iki defa zıplayın. Şimdi geldik buraya. Burası bakın bütün hepsinin en zor alanı. Bakın şaka yapmıyorum aga. Bak en zor alanı. Ben hep burada düştüm. Bakın buradan sonrası abi imkansız. Yapan harbi helal olsun. Yani buradan durdurup salabilirsin. Öyle bir yer burası. Baktım. Oo, yapıyor mu? Ulan videoda yaparsam var ya. Ne güzel olur. Vallahi yapıyorum galiba. Ha! Hayır. Oh, altıma yaptım. Allah'ım niye bu kadar heyecanlanıyorum? Yaptım. Vallahi yaptım. Abi büyük altın ayıcığı yaptım. Abi. Oğlum ölüm çıktı ölüm. Bu yerdeki evler niye var? Neyse. Yaklaşmayacağım. Abicim şuna bir bak. Şuna parlıyor. Yaptık. Ve orada. Yes. Orada büyük ayıcık. Merhaba. Ya niye? Ben onun üstüne çıkmak istiyordum. Bakayım altın ayıcık olarak gözüküyor mu? Ah, gözükmemiş. Olsun, bir başarı bu da. Hop bir kafa. Neyse. Evet. Güzel videoydu. Kalite biraz düşük. Bunu video için yaptım. FPS düşmüyor da. Olsun. Verimden geri görselliği alalım. Bu bir şeyler oldu sanki.
FPS yükselmiyor. Neyse, alışmamıştır. Seviye yeniden başlayacak, anlarız. Allah. Bu oyunda reklam yoktu. Bu oyunda reklam yok da. Nereden geldi bu reklam? Aga videoda bitirdim var ya. Videonun önce orayı en az 7 kere denemişimdir. En az toplam. Ve hepsinde düştüm. Videoda yaptım. İnanmıyorum. Evet, 10 dakikalık video yapacağız. Hadi lan. Uy, yapıldı ne? Hadi kar vadisinden şeye. Çimene değmeden gitmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar böyle grafikleri yüksek falan kullanmayın. Hiçbir işe yaramıyor ya. Açın buradan verimi. Abi mis, gördün mü? Bak gördün mü? FPS oynamıyor yerinden. Oynamıyor. 59 olmuyor. Full 60. Gördün mü abi? Mükemmel ya. Çimene dokunmuyor yapıyoruz bakın. Şuradaki toprak da çimen olarak sayılıyor. Ve bitti. <laughs> Buradan 7 tane ayıcık. Toplam 24 yani. Zor oldu ama oldu. Aa, kutu açalım. Ya yürü. Ya hayır. Ya oğlum. Neyse tamam. Birazdan kutu aç. Evet, benim arkadaş oturdu uyumaya başladı. Neyse hadi kalk. Evet, burada bayağı bir var. İstediğiniz bir tane böyle şey varsa parasız bir şekilde bir tane böyle avatar istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Abi I am bir var burada. Ya ben bunu çok seviyorum. Niye harcadıysam ya. Bubble Hiçka var da bunu almam. Altına ye ye neyse. Belki çıkar içinden. Aga 47 oldu. Gene içinden çıkan bir şey çıktı. Dur bari hemen 3 lira alıp tamamdır, aldık. Aldık 3 lirayı.
Gene 50. Abi destansı mı çıktı? Nadirmiş. Tekrar aç. Ya. <laughs> Bundan bende var. Ne yapayım ben bunu? Bana bundan çıkart. Bana bundan çıkart. Bana bunu çıkart bunu. Ben ne yapayım bunu ya? Nerede? Nerede? Nerede o? Heh bu. Burada. Çok işe yaradı ya. Burnum büyüyor, çenem. Gigachat olmak istiyordum ya ben. Ah. Ya gözlük takılmıyormuş. Lan gözlüğüm gitti. Abo gözlük gitti. Kulaklık gitti. Abo her şey gitti. Bu nasıl? Bum bum bum. Tamam, bir tane top atmış olmamız lazım. Ya suya düştü kesin ya. Neyse arkadaşlar. O zaman videoyu bitirelim. Bugünkü videomuzda bu kadar da görüşürüz. Bay bay.